Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Ev yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Eren de bu bölümde balık tutuyor arkadaşlar. Bu arada Eren balık tuttu arkadaşlar. Bayağı balığım oldu. Envanterime bakın. 4 tane balık tuttu. Hatta bak bayağı balık dedim burada. 24 tane 26 tane tuttu.
Büyük kitabını göster.
2 tane de somon var burada. Sonra ona bir tane şey yapmıştık. Ok. Ay ok demişim. Balık tutma şeyi. Sonra o da bize balık tuttu bayağı. Üstüne üstelik bir de büyük kitabı tuttuk. Kendine de büyülü olta tuttu. Yani böyle bu şekilde büyülü bir tane de şey bulduk. Yay. O yay çok iyi ama örs yapmamız lazım. Örs de yaparız bir bölüm. Şimdi odunlarım burada arkadaşlar. Şunlara bakın. Bam, bam, bam. Şunları hemen bir çevirelim bakalım. Bir çevireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar çevirdim. Bir de en büyük sürprizim köpek buldum arkadaşlar. Tam böyle geldi, tam buradaydı böyle. Buradan bir gelmesin mi yanına? Hemen köpeği evcilleştirdim. Kendi köpeğimi yaptım arkadaşlar.
Bir de at. Eğer bulursak atı.
Bir de size bir şey daha göstereceğim. Bir saniye. Şimdi şuradan geliyoruz. Şuraya tohum. Şuraya tohumumuzu koyalım. Bakın arkadaşlar şimdi size ne göstereceğim. Arkadaşlar burada bir tane at bulduk. Tamam mı arkadaşlar? Bir de şöyle bir şey yaptık. İçeri zombi girmesin diye etrafını kapattık. Tabela koyduk at bölgesi diye burayı. Normalde biz şimdi burayı düzleştirdik arkadaşlar bu şekilde. Burası çok engebeliydi. Ben düzleştirmeye devam ediyorum. Burada bir uçurum var zaten. Bina gibi burası. Şuna bakın. Bir de arkadaşlar şey var. Şurası boşluk var. Şurada maden var. Bir de bizim maden vardı ya ilk bölümde girdiğimiz. Oradan çıktık buraya geldik bildiğiniz gibi. Sonra şurada. Dur lan burada değil. Heh. Şurada maden yerimiz var. Maden diye yazdım. Burası böyle aşağı doğru gidiyor. Bu şekilde yenilikler yaptık videodan önce. Sonra odun kastık. Burayı düzleştirdik. En önemlilerinden biri. Şimdi şunları bir toplayalım bakalım. Bunları sarı boya olarak kullanacağım arkadaşlar. Hemen size de çevirelim bakalım.
Kase buldum. Kase ne işimize yarar?
Eren de bu arada balık tutuyor. Kase ile şey yapabiliriz aslında. Kase ile mantar çorbası yapabiliriz.
Mantar bende vardı. Mantar çorbası nasıl yapıyor?
Ben biliyorum. Kırmızı ile sarı mantarı birleştiriyorsun. Şimdi başlıyoruz.
Kırmızı yok ki.
Kapı yapayım hemen. Hemen kapı önemli.
Bence sen ne yap biliyor musun? Sen kapıya.
Evet kapımızı yaptık. Şimdi kapı aslında envanterimizde dursun. Küreği atıyorum. Balta kalacak. Bunu atıyorum.
Oğlum üst üste iki kere kase tuttum ya.
İki slot daha. Eren balık tutuyor yine dediğim gibi. Eren balıkları getir de balıkları şey yapalım ya.
Ama 64.
Arkadaşlar Eren'in bu oyunda en sevdiği şey balık tutmak. Başka hiçbir şey sevmiyor balık tutmak kadar.
Köşesi tuttum.
Balık tutmak kadar başka hiçbir şey sevmiyor Eren. Balık tutmak onun özü yani. Kaça kaçlık yapayım arkadaşlar?
Senin köpeğine at takalım mı?
Ha?
Aa yapamayız. Görsel.
Harbi ya. Arkadaşlar bu bölümde örs yapıyoruz arkadaşlar. Ama ilk önce evi bitirdikten sonra yapacağız.
Yine yay. Yine yay.
Harbi mi diyorsun? Arkadaşlar Eren az diyor.
Vuruş 1.
Arkadaşlar bir şey soracağım size.
Güç 4. Yok etme laneti.
Yok etme laneti ne oluyor yani? Kötü bir şey mi yani?
Yok. Hayır, yok etme laneti 1 yazıyor. Yok etme laneti yazıyor. Bir de önünde 1 yazıyor. Bir de kırmızıyla yazıyor.
Niye?
Bir deneyelim. Bir tane ok versene.
Tavuk tavuk tavuk.
Ok ver ok. Okumuyor.
Tamam ya. Arkadaşlar sonsuzluk yay tuttuk biz yani. Sonsuzluk en iyisi. Sonsuzluk ne anlama geliyor? Eskiden sonsuzluk şeydi. Eski sürümlerde sonsuz yani. Okun sonsuz değil de şeyin sonsuzluğu, canı sonsuzluğu. Evet arkadaşlar Eren'le biz bu oku test edelim. Arkadaşlar biz yayla ateş ettik, hiçbir şey olmadı. Evet şimdi evimize başlıyoruz.
At ateş.
7'ye kaç bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız yani. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 olsun.
Ya şeyse lan?
Sonra
Bir süre sonra kayboluyorsa?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam bak şuraya bir tane kapı koyalım mesela. Şurayı kır. Şurada kapı koy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaparız. Eşit oldu değil mi? Aynen eşit olması lazım. Kum getir Eren, kum, kum.
Kum getireyim mi?
Kum getir, cam yapalım.
Tamam.
Tamam ben pişiririm, sen getir. Şurayı 8 yapalım, hatta 10 yapalım arkadaşlar burayı. Biraz büyük olsun evimiz. Tamam, 10'umu yaptık. Sonra 10. Güzel oldu aslında. Arkadaşlar buraya şey yapmayı planlıyorum. Bayağı bir kum kasacağız denizden veya başka yerden. Bak burayı böyle yol yapacağız. Sonra şuraya böyle plaj yapacağız. Şezlonglar koyacağız o şekilde. Olabilir mi sence? Yaparız yani.
Yapalım.
Bu bölümde bu seriyi yaparız yani. Sıkıntı yok. Şimdi şu şekilde gireceğiz. Tamam mı? Şunu alalım hemen. Dörtlük mü yapsak, üçlük mü yapsak? Dörtlük yapmayı planlayacağım.
Ben bu evi yaparken Creeper gelir mi?
Bir saniye.
Az önce yatıyordum. Creeper geldi bir patlattı.
Hemen şu şekilde.
Şu şekilde devam ediyoruz. Şimdi cam koyacağız tabii ki. Cam koyacağımız için mesela şöyle cam yapabiliriz. Yok lan, şöyle yapalım. Biraz cam yerimiz küçük olsun.
İki katlı yap ya. İki katlı yap.
Ayarlayacağım onu, sağ ol. Şöyle bir cam yerimiz olsun. Sonra şurayı kapat.
Bu bizim mimari.
Sonra şuradan da yer. Bir saniye.
Gerçekten.
Tamam. Eşit şekilde yaptık. Güzel oldu. Bura kaçtı la? 8, 10'luktu değil mi bura? Bir de burayı açalım.
Kaçlıkta orası?
Aslında şöyle yapsak. Şuraları kapatsak. Şuraları açsak. Böyle daha iyi olur.
Çok kötü fikir bence. Yine gece oluyor ya.
Gel hemen yatalım. Arkadaşlar ben bunun aynısını hemen karşıya yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuralara bir delik daha açtım. Şuraya da açıyorum hemen. Yeni geldi bu fikir aklıma. Çok böyle sade gözüküyordu. Ben de biraz daha böyle mimarilik yaparak düzelttim o sadeliği. Ya sade derken daha da iyi güzelleştirdim. Şimdi mesela daha güzel gözüküyor. Şimdi Eren bize gidip şey getirecek arkadaşlar. Cam getirecek, yani kum. Ben de o ara şuraya şöyle bir odun. Arkadaşlar Eren eğer buldu. Sen atı evcilleştir.
Hayır, ben domuz demiştim.
Domuzu ne yapacağım ben?
Domuzun sevgili mi?
Aslında şuraya da kapı yapıp koyacağım hemen ben. Şu iyi fikir olur aslında.
Pegasus geliyor, bekle beni. Bekle beni Pegasus. Aa, onu biz nereye koyacağız?
Oğlum orada dursun ya. Bir şey olmaz.
Peleri takmak. Aa, tasma buldum.
Yemin et.
Ziyaretçi var. Tasma çıkıyor bundan.
O zaman tasmayı alsın.
Sen az bir tane iş planı yapmamız gerekiyor. Az gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gel. Bak şimdi sen at alıp buradan çıkacaksın. Ben de şeyi öldüreceğim. At.
Evet arkadaşlar. Atımız burada. Evcilleştirdik atımızı. Eğeriyle beraber çite bağladık. Burada da evimizin devam ettirdik. Karşıya da kapıdan yaptım.
De.
Buraya şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya da aynı buradakini yaparsak bence olmayacak. Bura kaça kaçtı? Bura orası 8'di, bura 10'du değil mi? Aynen. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuradan şöyle bak. Şu olsun mesela. Bir saniye ya. Ne yapabiliriz ki buraya aslında? Şöyle yapalım buraya mesela. Buraya da bundan yapalım.
Sonra
Az bana baksana.
şöyle yapalım.
Az bana baksana.
Şöyle yapalım.
Bakın bende ne var.
O ne? Oğlum bir çık ya.
Bunu denizin üstüne koyacağım ve daha da güzel.
Şöyle.
Efsanevi. Oğlum hep şu mağaraya düşüyorum ya. Abi şuraya da kapatsana işin gelince. Abi bir tane eğer tutayım da şuradaki atı da koyayım. Acaba ne yapacağız? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey. Çok iyi olmadı aslında. Ne yapabiliriz hiçbir fikrim yok.
Ben
Arkadaşlar ben şimdi bunun aynısını karşıya yapayım.
yap.
Ve zemin döşeyim ve çatıda sizle beraber olacağım.
Döşe.
Evet arkadaşlar. Şimdi çatıya devam ediyoruz. Eren şimdi bize ağaç kasmaya gitti. Sonra Eren geldikten sonra şuradaki evin yanındaki ağaçları da toparla. Bitirelim videomuzu. Şey diyeceğim arkadaşlar. Bayağı ilerleme kaydettik. Camlarımızı falan koyduk. Evimiz bayağı güzel olmaya başladı. Videoya like atın. Like atırsınız. Devamı zaten çekeceğiniz için like atmasanız da video zaten kimse izlemiyor olsun. Like atın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Tabi atmayanlar çok var. Zaten benim videolarımı da kimse izlemiyor. Ondan like atın. Hemen şunları koyalım. Arkadaşlar seriyi beğenin ya. Çok uğraşıyorum ben bu seri için. Lütfen yani bir beğeni haz etmeyin. Eren yarım saattir kafasına göre bir şeyler yaptı orada. Ondan dolayı bu kadar geç kaldım. Bu kadar uğraştım. Eren biraz bana yardım etseydi bu kadar olmazdı. Şunları hemen yapayım. Yap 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 yap. Hemen şuraya balıkları koyalım. Cam, aynen cam pişiriyoruz. Eren'e fazladan cam toplattım. Hemen kırmızı yaptı. Hemen şöyle yolla.
30 tane odun topladım.
Hayır. Bir 64 toplaya.
Çok sıkıcı.
Eren toplayıp geliyor arkadaşlar. Ben de o ara şunları yapıyorum. Arkadaşlar evimizi yapalım.
Evimiz bence ne yapalım biliyor musun?
Nasıl fikir? Evimizi yapalım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz bitti. Eren ışıklandırma yapalım.
Odun al odun. O 64 tane odun aldım. Attım.
Okey. Eren odunumuzu da getirdi. Bu odunlar arkadaşlar bir dahaki bölümde yapabiliriz. Eren. Eren eşyalarımızı içeri taşısana.
Köpeğimize kulübe yapabiliriz mi?
Aynen bir dahaki bölüm köpeğe kulübe yaparız. Başka bir şey de yapabiliriz. Yani değişik olabilir.
Uyuyalım oğlum biz. İskelet doğuyor. Creeper doğar şimdi.
Bir dahaki bölüm ne yapabiliriz bilmiyorum arkadaşlar.
Evinin gitmemesi için uyu.
Kapımızı kapatalım.
Oğlum.
Şu eşyalarımı yenilemem lazım benim ya.
Eren şey yapalım mı? Sen madene git. Bir dahaki bölüm arkadaşlar biz hazırlıkları yaparız eğer büyük bir şey yaparsak. Bir dahaki bölümden sonra şey yapmayı planlıyorum.
Ne yapacağız?
Sandık evi yapabiliriz veya başka bir şey de yapabiliriz.
Ne yapabiliriz başka?
Bir dahaki bölüme kesinlikle şunu yapacağız ama genişletme diyeceğim de bu ne lan, aşağı düştüm anasını satayım.
Tarla yapayım mı?
Tarlayı bırak şimdi, şu eşyalarımızı içeri taşıyalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar
Arkadaşlar bizi basmışlar ya.
tak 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 tak.
O flamayı alacağız. Arkadaşlar bizi baskına gelmişler. Bu çok gözükmeyen bir tane var. Sen bayraklıyı öldür. Ben onu öldüreceğim.
Oha, kehanet geldi bana ya.
Bayrağı çıktı mı? Bayrak niye çıkmıyor?
Arkadaşlar flama. Bu flamayı nereye koyacağız biliyor musunuz? Şuraya. Nasıl oldu ama? Sonra az daha fazla gelirlerse bir tane buraya bir tane de buraya koyacağız.
Arkadaşlar evimizi basmaya çalıştılar değil mi abi?
Basma izini koyduk. Arkadaşlar çatı bu arada çok güzel olduğunu düşünüyorum da burası niye açık? Toprak varsa şurayı kapatalım arkadaşlar. Biz bu eşyaları taşıyalım. Arkadaşlar biraz cam kırdık. Bazı camları kırdık. Evimizde çok cam oldu. Her yerimiz apaçık oldu yani. Mobilya koyuyoruz. Dışarıyla engelleniyor.
Ocakları nereye koyacağım ben?
Yani güzel oldu.
Ocakları.
Ocakları şuraya bak. Şu köşeye, şu köşeye. Yeah. Şimdi Eren. Ne yapacağız? Şu sandıkları taşıyor, dur bakayım. Eren sandıkları taşırken arkadaşlar biz de sizle beraber odunlarımızı üstümüze alalım hemen. Ne atalım? Şunları yollayacağım. Üstümde balık var çünkü. Şunları birleştirelim. Boşuna atmayalım. Şöyle birleştirelim şunları. Şuraya kürek atalım. Eren kürek istiyordu. Sonra toprak. Okey, tamam.
Bana bir tane de balta yapsın.
Baltayı ben sana oduna taş attım. Hemen şuraya bir tane böyle masa yapabiliriz yani. Masa iyi olur. Bir şeyler yapalım yani.
Sandıkları nereye koyacağım ben şimdi? Sandık.
Sonracığıma
Şu ortaya koyayım mı? Ortaya koyayım mı?
şöyle bir şeyler yapalım bakalım. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz.
Nereye?
Şöyle.
Sandığı nereye koyacağımı göstereyim mi?
Şöyle mesela köşede bir tane yapabiliriz.
Ben kafama göre koyuyorum.
Sandıkları koy kafana göre istediğin yere ya.
Koyayım mı kafama göre?
Evimiz çok iyi oluyor arkadaşlar. Beğenenler like.
Beğenmeyenler.
Beğenmeyenler videoyu.
Beğenmeyenler.
Tabelamız vardı değil mi bizim? Ha, dur şu tabelayı kıralım.
Aa köpek! Kim var?
Sandıklarına. Arkadaşlar Eren'le bizim köpeğimiz oldu.
Dur daha evcilleşmiyor.
4 tane kemik harcadım.
Evcilleşti mi? Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Bir tane güzel oturma grubu yaptık. Bir tane oturma grubu, bir tane masamız var ortada. Yatakhanemiz. Sonra çalışma masamız, sandık yerimiz, ocağımız var.
Şu an el sallıyorum ama kimse görmüyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, Eren el sallıyor şu an. Yani videoya like atın arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Çünkü çok uğraştım ben bu video için. Gel bu yatalım Eren.
Yani bu el birinci sürümden daha da iyiydi bence. Daha da fazla kazandık. Ben yatamıyorum lan.
Arkadaşlar bayağı iyi oldu yani.
Baka bak baka. Merdivenler gözüküyor. Ben de diyorum niye sabah olmuyor? Oğlum şu ses mi gitmedi ya? Durul durul durul. Bir sus ya.
Evet arkadaşlar, bu arada yavru köpeğimiz de oldu. O büyümüş. Gel Eren, bir daha et verelim. Köpek olsun.
Creeper creeper creeper.
Aa, bıktım ama Creeper'dan ya.
Bir git.
Şey nerede lan? Et var mı et?
Gel biz. Creeper neyle çağırılır lan?
Et, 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 et.
Creeper. Creeper'la Creeper'ı yan yana.
Oğlum hiç çürük etimiz yok. Normal et vereceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok da. Hayvan varsa öldüreyim ya. Köpek canlar bekleyin bizi.
Öldürme taktiği buldum. Taş kılıçla başta uzaklaştırmadan iki tane uzaktan beri iki tane çakıyorsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Kendimize ev yaptık, mobilyalar yaptık. Çatımızı da camlarımızı da hepsini hallettik. Köpeklerimiz oldu. Ve bir dahaki bölüm.
Aklımız olur.
Bir de atımız oldu, evet. Bir dahaki bölüm arkadaşlar. Tam emin değilim. Köpek kulübesiyle bir şeyler daha yapabiliriz. Bu videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.